Yazın sıcağın, kışın soğuğun yaktığı Irak kuzeyinde
selam olsun milletimize.
Huzur ve güvenin teminatı olmak için Mehmetçik zorlu coğrafyalarda. Mutlu yıllar Türkiye! Mutlu yıllar Türkiye!
Mutlu yıllar Türkiye!
Mutlu yıllar Türkiye!
Huzur içinde yaşamak, şehit analarının yüreklerindeki ateşi soğutabilmek
ve hain emelleri olanları bozguna uğratmak için
İkinci yüzyılda yerli ve milli imkanlarla görevimizin başındayız.
Mutlu yıllar Türkiye! Romanya'dan mutlu yıllar Türkiye!
Ey toprağımıza uzanan namert eller!
Ey denizlerimize eller olanlar! Ey semalarımıza göz dikenler! Korkmaya devam edin!
Çünkü biz asil Türk'ün çelikleşmiş ifadesiyiz.
İkinci yüzyılda da milletimizin güvenine layık olmak için
şartlar ne olursa olsun
görevimizin başındayız. Hep birlikte nice yüzyıllara, nice yüzyıllara.
Ana vatanda güvende olmak için denizde güçlü olmak,
dünyada söz sahibi olmak için tüm denizlerde var olmak ilkesiyle
Mavi Vatan'daki temsilcileri olarak yüzyılın teknoloji destanı T C G Kınalıada'da görevdeyiz.
Akıl, bilim ve girişimin öncülüğünde nice yüzyıllara. Mutlu yıllar Türkiye'm.
Mutlu yıllar Türkiye!
İstikbali göklerde gören bir vizyon üzerine inşa edilen çelik kanatlarımızla
göklerin çelik kartalları olarak milletimizi semalardan saygıyla selamlıyoruz. Gök vatan bizlere emanet. Mutlu yıllar Türkiye!
Tarihiyle, coğrafyasıyla,
değerleriyle güçlü ve büyük bir ülkedir Türkiye.
Güçlü Türkiye'nin sarsılmaz savunucuları olarak yedi iklim, üç kıtada
güveninize layık olmak için
şartlar ne olursa olsun görevdeyiz.
Nice yüzyıllara Türkiye!
Türkiye yüzyılında çok daha güçlüyüz.
Çünkü binlerce yıldır ordu milletiz biz.
Ordu ve millet birlikte muzafferiz biz.
Güvenle, huzurla ve sağlıkla geçecek yeni bir yıl diliyoruz.
Sınır boylarının güvenliği sizlerin duaları ve inancıyla
emin ellerde. Serbest Hudut Karakolu'ndan,
Muratlı Karakolu'ndan,
Alev Hudut Karakolu'ndan herkesin yeni yüzyılını kutluyoruz.
Çocukların büyüdüklerini görmek, gözyaşlarını dindirmek, umutlarını yaşatmak için bizler sınır ötesinde görevdeyiz.
Bizler Tel Abyad'dayız. Bizler İdlib'deyiz. Güvenle, huzurla ve sağlıkla geçecek yeni bir yüzyıl diliyoruz.